Erzurum'un Karayazı ilçesinde yaşayan Ahmet Akbay, WhatsApp ihbar hattından Kardelen Televizyon ekiplerine ulaştı. Akbay, ilçedeki köprü sorunu için yardım istedi. Dere kenarında yaşayan adam evi ve çocukları için endişelendiğini vurguladı.
İlkbaharda eriyen karlar, sonbaharda ise yağan yağmurlar bahar ayları Akbay ailesi için bir kabusa dönüştü. Evi dere kenarında olan aile için bu aylar büyük bir tehdit oluyor. Karayazı'nın Karakaya mahallesinde yaşayan Ahmet Akbay, bahar aylarında Nimet Kabu'dan gelen suyla kabusu yaşıyor. Evi dere kenarında olan aile için bahar ayları tam bir çileye dönüyor. Bahar aylarında eriyen kar ve yağan yağış nedeniyle evinin yakınında bulunan derede taşmalar meydana geliyor. Derede taşan sular Akbay ailesinin evinin etrafını sarıyor. Ailesi için endişelenen adam defalarca belediyeye gidip yardım istedi. Ancak DEM Partili belediye Akbay'ın yardım çağrısını benim işim değil diyerek geri çevirdi. Baba Ahmet Akbay bu sorunun küçük köprünün büyütülerek ya da ek bir köprü yapılarak çözülebileceğini düşünüyor. Evi, ailesi ve çocukları için endişelenen adam bu konunun çözüme kavuşmasını istiyor.